Ve metrobüs, hemen hemen her gün bir haber veriyoruz onunla ilgili. Biliyorsunuz engelli asansörleri birçok durakta çalışmıyor. Çalışanları da zaten engelli olmayan vatandaşlar kullanıyor. Bazı duraklarda da asansör bile yok.
Ve yardım olmadan çıkılmıyor. Genelde de yardım etmiyorlar zaten maalesef. Çok işlek alışveriş merkezinin olduğu bir yer burası. Ama rampa yok.
Rampa yok, yürüyen merdiven zaten yok. Olması gereken engelli asansöründense eser yok.
Metrobüsü kullanamıyoruz. Gördüğünüz gibi sizden müsait değil.
Genelde buraları kullanmıyoruz, kullanamıyoruz.
İnsanlar yardım etmeyince normalde dönmez, dönüyor yani.
Burası metrobüsün Bahçeli Evler durağı. Aslında burası günün her saatinde çok yoğun oluyor. Çünkü hem metro hem de metrobüs durağı var burada. Ama engelliler, hamileler ve çocuklu kadınlar için bir asansör yok.
İşte böyle tırmanıyoruz, ne yapalım?
Sağ ayağım benim protez, sol ayağımda baş parmağı yok. O yüzden biraz zorluk çekiyorum da.
Sendeleyenler, düşenler de oluyor.
Bu merdivenleri yaptılar ama iyi yürüyen merdiven değil. Yani yaşlı da var. Bizler geldiğimizde ben çok yoruluyorum şahsen.
Tabii asansör ve rampa olmayınca iş ayaklara düşüyor ama buradan yukarıya çıkmak da o kadar kolay değil. Çok merdiven var. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Gerçekten de yürürken kanter içinde kalabiliyorsunuz çünkü otuz altı tane basamak var.
Yürüyen merdiven olsa çok iyi olur. Yoruldum şu anda.
Güven Kaya'da metrobüse Şirin Evler'den bindi, Bahçeli Evler'de indi. Karşıdaki alışveriş merkezine gidecekti, gidecekti diyorum. Çünkü buradan çıkması mümkün değil.
Asansör yokmuş. Güvenlik de zaten çıkamazsın dedi. İşaret de koymamışlar ki hani oradan binmezdik ya. Her yere harcayacak parayı bulabiliyorlar. Ama burada bir engelli asansör yapmayı bulamıyorlar.
Ne yapacaksınız? Geri mi döneceksiniz?
Mecbur geri döneceğim. Yapacak bir şey yok. Mağdur kaldık yani.
Merter, Florya, Küçükçekmece, Bayrampaşa, Çağlayan ve Cevizlibağ'da da durum aynı. Burası da Anadolu yakası, Altunizade metrobüs durağı. Aslında metrobüsler yalnızca engelliler için engel değil, hiçbir rahatsızlığı olmayanlar da güçlükle ulaşıyorlar duraklara. Örneğin Altunizade durağı şu anda saatler on üç kırk. Burayı adımla da anlatmak mümkün değil. Dakika tutacağım. Bakalım kaç dakika sonra metrobüs durağından çıkmış olacağım.
Oyalanmamaya, hızlı yürümeye çalıştım. Dakikalarca yürüdüm ve beş dakikanın sonunda nihayet metrobüsten otobüs duraklarına ulaşabildim. Yorulan yalnızca ben değildim.
Bu köprü bayağı bir yordu. Özellikle şu çıkış, rampa.
Çok değişik bir planlama. Sormak lazım aslında planlayanlara. Nasıl başarmışlar böyle bir şey bilmiyorum yani. İnsanlara hizmet değil eziyet gibi olmuş.